Değerli dostlar, bugün yaptığım bu açıklama hayatımda yaptığım en zor açıklamalardan bir tanesi. Bu açıklamayı yapıyor olmak bile aslında bize zuldür. Manisa Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşah Durbay'a atılan adi iftiraların karşısındayız. 18 yaşından bugüne dek Cumhuriyet değerlerini savunmak için partimizin her kademesinde mücadele eden, gençlik kollarımızda yetişmiş, bizlerin yoldaşı ve kardeşi olan Gülşah Başkanımıza 81 il örgütü olarak sahip çıkıyor ve kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Gülşah Başkanımız gün geldi, gözaltına alınan genç yoldaşları için adli önlerinde sabahladı. Gün geldi, partimize omuz vermek için çantasında bir kuru ekmekle köy köy dolaştı. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Manisa'nın en zor ilçelerinden biri olan Şehzadeler'de belediye başkan adayımız oldu. Örgütümüzle birlikte Manisa'da canını dişine takarak çalıştı. Genç kız kardeşlerin rol modeli, çocukların Gülşah ablası, Manisalıların evladı oldu ve imkansız denileni başararak genç yaşında Şehzadeler Belediye Başkanı seçildi. Gülşah Durbay, kadınların siyasete, iş hayatında ve karar alma mekanizmalarında daha aktif rol üstlenmeleri gerektiğine inanan ve bu uğurda mücadele eden bir cumhuriyet kadınıdır. Türkiye'de kadınların kimlik mücadelesi her alanda olduğu gibi siyasetin de temel mücadelelerinden bir tanesidir. İstanbul Sözleşmesi'nden haksız ve hukuksuz şekilde çıkılmasının ardından artan kadına yönelik şiddet vakaları hem fiziksel hem de psikolojik olarak daha da görünür hale gelmiştir. Kadına yönelik şiddetin her türlü olan psikolojik şiddet sadece evlerin içinde değil, siyasette ve iş hayatında kazanılan başarıların hazmedilememesi sonucu mücadele edilen başka bir konudur. Söz konusu saldırı tüm kadına yönelik şiddet olaylarında olduğu gibi politik ve sistematik bir yapının sonucudur. Gülşah Başkanımızın verdiği büyük mücadeleler sonrasında zor bir hastalığa yakalandığını üzülerek öğrendik. Morale ve manevi güce en çok ihtiyaç duyduğu anda maruz kaldığı insanlık dışı saldırıyı kabul etmiyoruz. Gülşah Durbay bütün gücü ve kararlılığı ile görevinin başındadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri ve yol arkadaşları olarak biz de onun yanındayız. Şu unutulmasın. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde girdiğimiz 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde 47 yıl aradan sonra Türkiye'nin birinci partisi olduk. Genel Başkanımızdan Anadolu'nun en küçük beldesindeki baba ocağında çay demleyen sade üyemize kadar tüm Cumhuriyet Halk Partilileri omzundaki ağır yükün farkındadırlar. Tıpkı 100 yıl önce olduğu gibi ülkemizi içinde bulunduğu siyasi, sosyal ve ekonomik buhrandan kurtaracak olan milletimizin sarsılmaz iradesi ve bu iradeyi kendine güç kabul eden Cumhuriyet Halk Partililerdir. Zor şartlar altında iktidar mücadelesi veren partimize, genel başkanımıza ve belediye başkanımıza karşı ahlaksızca saldıranların hangi siyasi partiye mensup olurlarsa olsunlar, kişisel menfaatlerinden başka hiçbir şey düşünmeyen zavallılar olduğunu çok iyi biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Örgütleri olarak bu cinsiyetçi zihniyete karşı en ufak bir taviz vermeden mücadele etmeye devam edeceğiz. Şunu herkes çok iyi bilsin ki iktidar hedeflerine kilitlenmiş ve birbirine kenetlenmiş Cumhuriyet Halk Partileri hiçbir güç yolundan çeviremeyecektir. 81 il başkanı olarak tarihi bir yolculukta olduğumuzu ve bizi bu yoldan çevirmeye çalışacak odakların olduğunu ve olacağının bilincindeyiz. Bu yüzden genel başkanımıza veya herhangi bir partilimize gelecek her türlü saldırı ve itibarsızlaştırmaya karşı tek vücut olarak en sert ve net tavrı göstereceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ne genel başkanımızı ne de herhangi bir yoldaşımızı karanlık odaklara, onların kirli maşalarına kurban etmeyeceğiz. Halkımızın bizden beklediği gibi tek yürek olup çok çalışmaya devam edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini ilk genel seçimlerde mutlaka iktidar yapacağız. Kamuoyuna saygılarımızla duyururuz. Cumhuriyet Halk Partisi 81 İl Başkanı adına Manisa İl Başkanı İlksen Özalper. Teşekkürler. Kadın dayanışması yaşatacak arkadaşlar. Kadın dayanışması yaşatacak. Kadın dayanışması. Biz inadına güleceğiz. Biz her şeyi çok daha iyi yapacağız. Bu mücadeleyi kazanacağız. Kadın mücadelesini de hep birlikte kazanacağız arkadaşlar. Üzülmeyeceğiz. Evet, duygusallaşıyoruz ama duygusallaşmaya yer yok. Kadınız, güçlüyüz, daha da güçlü olacağız. Hep birlikte yürüyeceğiz. Hep birlikte çok güzel günler göreceğiz. Yaşasın kadın mücadelesi.
Gülşah Durbay onurumuzdur.
Gülşah Durbay onurumuzdur.
Öncelikle bir kadın yol arkadaşım olarak il başkanım zaten Her şeyi söyledi, o kadar güzel özetledi ki elbette şehzadeleri yıllar sonra almamızın ve 47 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapmış olan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e aslında örgütlü bir saldırının bir parçası olarak ben de maalesef tüm kadınlar gibi bu payeden üzerime düşeni çok kötü bir zamanda aldım. Gerekli açıklamayı zaten videomla yapmıştım. Başka bu çirkin ithamlar konuşmaya bile değer bulmuyorum. Ama biz kadınlar sadece fiziksel şiddete maruz kalmıyoruz. Her daim başarılarımızı da lekelemek isteyen alçaklar oluyor. Ama onlarla da dediğim gibi mahkeme önünde hesaplaşacağız. Videomda da söylemiştim. Birlikte iyileşeceğiz, birlikte güçleneceğiz. Bugün onun da ne kadar altının dolu olduğunu gördüm. İyi ki varsınız. Biz birlikte iyileşip birlikte güçlenmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Tabii. Arkadaşlar, kadın platformları da bugün burada. Kadın platformları da bugün burada. Destek için buradalar. Birkaç cümle yapmaları, cümle söylemeleri için onlara da mikrofonu uzatalım. Kusura bakmayın başkanım, yani hani.
Estağfurullah, estağfurullah. Değerli yol arkadaşlarım, sevgili Manisalılar, değerli Gülşah Hocam'la uzun süre biz emek mücadelesinde de, kadın mücadelesinde de uzun yollar kat ettiğimizi düşünüyoruz. Manisa'nın kadın platformu olarak pek çok örgütün kadın bileşimlerinden oluşan bir örgüt yapılanma olarak biz duyduğumuz ilk andan itibaren bu saldırının aslında bir politik saldırı olduğunu, aslında bir kadın bedeni üzerinden bir siyasi saldırı olduğunu anladık ve refleksimizi geliştirmeye, göstermeye çalıştık. Biliyoruz ki kirli iktidar oyunları maalesef ki bizim ülkemizde önce kadından ve sonra çocuktan başlayarak devam ediyor. Biz önce kadınlar ve sonra çocuklar derken bunu kastetmemiştik. Biz öncelikle bu ülkenin kadınlarının, çocuklarının, emekçilerinin desteğe ve güvene ihtiyacı olduğunu söylemiştik. Gülşah Başkan nezdinde bugüne kadar yürütülmüş tüm kadın cinayetlerinin, katliamlarının, yok sayılan, tacize, tecavüze uğrayan çocuklarının da yanında olacağımızı ifade ediyoruz. Elbette ki hukuki süreçte yanında olacağız. Ama bu kentin kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle bu çirkin saldırının karşısında olması gerekiyor. Biz bu akşam yine saat 17'de Manolya Meydanı'nda kadına şiddeti yok saymayı, tacizi, karartmayı görecek, yok etmeye çalışacak bir basın açıklaması olacağız. Aynı şekilde yine sizleri de yanımızda görmek istiyoruz.
Ve Gülşah Başkan'ın her daim, her koşulda yok sayıldığı her anda kadın platformu yanında olacaktır. İyi ki varlar, mücadelesinde destekçi olmaya devam edeceğiz.
Başkanım, Deniz Bey, bu alçaklar Deniz Bey de kaset olayını yaptı. Lütfen onu da burada açıklayın. Şimdi belediye başkanlarımıza geldi. Bu alçaklar korsan belediye kullanarak, kaçak kaset kullanarak genel başkanımızı hiç suçu olmadan mecbur ettiler, istifa etmek zorunda kaldılar. Bunu da gündeme getirin lütfen. Bu da önemli. Şimdi belediye başkanlarımıza geldi. Hani susuyoruz ama yukarıdan aşırı doğru geliyor.
Susmuyoruz. Susmayacağız da.
Kimse susturamaz zaten. Biz 78 kuşağıyız yani.
Susmuyoruz, susmayacağız da.
5 gün öncesine göre çok daha güçlü.
Bunlar da önemli yani. Bunlar yeni olan bir şey değil bu. Eskiye bağlantı bunlar.